Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi bölüm 5. bölümü çekiyoruz. Direkt girelim abi.
Abi bekletmeden direkt geçtik. Abone olun ama.
Aynen. 66 liramız var. Dükkana girelim bir bakalım.
Ne alacağız?
Hiçbir şey alamayacağız tabii ki.
Şey alalım.
Alperen. Şu 975 TL bundan alalım.
Ekmeğe ihtiyacınız olduğunu küçük bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Fırlata fırlata böyle biraz.
Aynen. Arkadaşlar biz bunu alacağız. 975 yapmalıyız. Şu an 66 liramız var.
Gene de iyi.
Yaparız. Başla güne.
Bizim
Alperen sen kendi yerine geç. Ben kendi yerime.
Ne?
Behi açmışız. Kola makinesini, patatesi hızlandırmışız. Meyve suyu kilidini açmışız. Dönerleri iki adımda artık fırlatabiliyoruz artık. Umut sen patatesleri yapacaksın, tamam mı? Arkadaşlar Umut da yanımızda bu arada.
Umut da arasında
Umut kola istemiyorlar.
Gönderek.
Alperen ne yapıyorsunuz? Evet devam edin.
Abi
Ya bırak da Umut onlara versin Alperen. Kıskanma o kadar.
Abi dur, görmüyorum ben hepsi. Umut vermiyor ki bazılarına. Umut'u bak havada bırak. Aha. Çok da havada kalsın. Herkes izler.
Oğlum biz bu makineyi almadık mı?
Herhangi bir fazla.
O zaman arkadaşlar biz şunun makinesini alalım. Ben böyle yapamam yoksa.
Neyin makinesi?
Şunun.
Ana.
Onu alacağız biz, evet. Bir tıkla direkt kendiliğinden yapılıyor arkadaşlar. Onu alacağız.
Arkadaşlar ama abi ekmekli belki daha iyi ya bence.
Ney daha iyi?
Ekmekli daha iyi. Hem ucuz arkadaşlar bir de. Onu başka bölümde alak.
Alırız.
Olmaz mı? Abi ya. Sen de benim ekmek karıştırdın. Abi. Ama gelmişken Ali meyve suyu verirken alayım dedim. Abi var. Böyle oldu. Başka ya bu ne? Elimde bir şey bırakmadım. Döner oyununa geçti, gerçek döner oyununa geldi.
Emrinizdeyim.
Abi. Oyun dönerlikten çıktı, gerçekten bir sürü müşteri geldi. Gülme be abi. Bebeş. Biraz alalım paraları.
Aga be. Tam yapamadım. Ya şuradaki üstüne basmayın şunun ya. Allah Allah. Şuna basmayın bakın. Çarpıya basıyorum gitmiyor o da. Üstteki şu arkadaşlar. Açıl be ekran.
Alperen düzgünce yapacaksın. Arkadaşlar ben Alperen'le sorun yaşadım. Tek başıma ilerlerim ben. Ya şuna basmayın diyorum. İnadına basıyor. Ben mi basıyorum diyor. Kavga çıktı sonra işte. Ben tek başıma devam ederim. Ben yaparım arkadaşlar.
Sorun değil.
Ben tek başıma da ilerlerim. Şimdi mi geliyorsun Alperen?
Ne oldu telefonum?
Bak ben tek başıma da ilerleyebiliyorum.
Ben de benim sayemde.
Kesin kesin.
Abi orada şimdi
Paranı ver, unutma.
abi oyunda olan şeyinde abim diyecek ki aferin arkadaşlar çabuk gel diyecek.
He he, görürsün. Bak tek başıma ilerleyebiliyorum. Ne oldu? Ağla.
Yani. Ama gerektiğinde ne olacak?
Hiçbir bok.
Arkadaşlar şu an telefonum var. Ama şey bu şey
Evet.
tabii ki de 88 ay 89 gün benim olmayacak.
Acaba şu dükkana gittiğimde şu makine kaç TL?
9 lira.
1200 mü?
Abartma abi ya. Sende vardı.
Gel Alperen.
Ne oldu?
Tek başıma da ilerlerim. Gel diyorum. Sadece oynamak istiyorsan oyna.
Tamam. Ben Umut bak.
Tamam, Alperen de geliyor. O turu tek başıma oynadım. Evet arkadaşlar. Yarım Alperen yapmıştı onda. Yarım da ben.
Al Umut oyna 2 dakika. Video bittikten sonra alacağım Umut.
Alperen'in de telefonu var. Kanal niye açmıyor diye soracak olursanız arkadaşlar telefon kasıyor.
Telefon kalktı. Artık annem bana yeni telefon alacak. Yüzden annem kendisine yeni telefon alacak. Eski telefonunu da bana verecek. Yani hayatta kalma bölümleri gelebilecek benimle her gün her gün bir.
Evet.
Çok gelebilir yani artık gerçek telefonum oluyor. Arkadaşlar Minecraft videolarında benim de gelmemi isteyenler varsa abone ol.
Olurlar benim canlarım.
Seni yalnız bırakırlar mı hiç? Abim benim üstüme de kaç, ben abimin üstüne de kaç.
Müşteri yokken şöyle doldurayım ben.
Yapın. Müşteri yokken abi hemen doldurayım. De yok, o müşteri yokken şurayı doldurayım da müşteriler geldiğinde hiç bekletmeyelim müşterileri değil. Değil mi?
Hı hı.
Şimdiden bak kakteli
1200 yapmamız lazım. Haydi haydi haydi.
Haydi haydi haydi. <laughs> Abim kekine bak. Haydi haydi haydi.
Haydi haydi haydi.
Hayır mı? Döner geliyor. Dönerleri. Abi dikkat et seni. Adamlar seni kandırmasınlar. Çünkü boyunla.
Niye kandırsınlar?
Kandırırlar. Abi tekrar. Taksana.
Parayı vermeden kaçtı ha. Dikkatli bak şunlara.
Mal adam. Abi baktım olmadı. Abim telefonda da bazı şeyler olmuyor.
Oluyor Alperen. Sadece iki kişi aynı anda bastığında bazen olmuyor.
Ay kesin bak ben bak.
Ben de telefona basıyordum ha. Şimdi telefon ona mı baksın bana mı baksın? Bazen böyle şeyler olabiliyor.
Telefon bana bakmıyor tabii. Görmüyor musun? Bak. O yüzden doldu. Arkadaşlar elimiz nasıl gidiyor?
Alperen kebap kessene.
Elimiz dur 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 diye. Abim hiç beklemiyor. O müşteriye de yapar herhalde. Bir kola, bir kola, bir kola. Hoppa. Kim tamam. Tamam şunların üstüne de verelim. Abi döneri mi yapmaya çalışsan bana mı öyle gelin? Şuna döneri ver de gitsin abi. Abi iki döner abi ya. Ona değil. O çok kaldı. Kadın yemek yemek. Şuna da yapayım bari biraz. Al abi ver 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 parayı. Abi bunu sunum yaparık. Yapamayık. Bir tane de abi bana verme bak abi.
Al. Yapamayız ona da artık. Yetişmez.
Bir de yapıyorum.
719 yaptık parayı.
Abi de bir dakikada yapıyorum kız.
Bir dakikada yaparız tabii ki.
Neye? Şuna yapardık abi ölmeden. Değil mi? Abi.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Başla güne.
Para 1019.
Devam ki Alperen.
Abi para 1019. Görmedin mi?
Hadi bu sefer 1200 yapalım. Şu an 719.
Kaskı ama ki. Arkadaşlar Mobizen'le mi çekek yoksa başka bir uygulamala mı? Uygulamala.
Tamam Alperen. Hadi. Kebap kes.
Döner mi? Tavukları pişirmek. Arkadaşlar abim short videolarına resmen bayılıyorum. Abim gibi ben de böyle şeyler çekmek istiyorum da. Abim ne kadar uğraştı acaba?
Çok uğraşıyorum. Çok.
Hem de ne kadar?
Yani abim bu kadar video yapıyor ama siz abone olmuyorsunuz.
Aynen.
Şuna bak bari. Şuna. Abim senin bütün işlerini karıştı. Şimdiden abi bak. 700, oha ne oluyor?
800 oldu. Haydi haydi, daha çok var.
Abim böyle haydi haydi haydi. Abi makineyi aldık ama. Onu diyeyim.
Almadık Alperen.
Ne alaka?
854 daha.
Abi onun
Bütün param şu an burada gözüküyor ha, bütün.
hepsi bu kadar mı?
Evet.
Ben de. Abi şunu yaptı ama dikkatli al. Ha, oğlum bu ne? Adam mı katlayayım? Abi adam katlıyor ya bunlar. Dilenciler. O 900. Ama daha çok değil mi? Abim çok nasıl?
Alperen çok az yemek.
Sokak ne? Yemek mi? Duymadım. Merak etme abi, bu dönerler sana yeter. Bir abilerin kolalarını ver ya. Ama ben burada kola oldum abi. Ben burada kola üretmekten bıktım. Abi sen son 12 dönerini ver. Döner alındı. Tamam, saniyeler mi kalmış? Evet, 55 biraz saniye.
Kebap kes kebap.
Kebap kesti abim bana.
Üf.
Abi benim üstüme bıraktı. Şuna yaparız, şuna yaparız.
Az kalsın yanıyordu bak.
Abi şunu adama yaparız, şunu adama. Şunu adama yaparız. İki kola, iki kola, iki kola, iki kola. Abi iki kola, iki kola.
Bir soru daha yetiştiririz. Bir döner daha yetiştiririz. Bir döner daha yetiştiririz.
Abi sen iki şunu kola. Ana iki kola daha. Şuna neden vermedi? Abi bir döner daha istemiş, bir döner daha.
Hadi hadi.
Abi bir kola, bir kola. Ya abi bir kola. Ah, bunu yapar, bir tane yapar.
Bir bok yaparız.
Verebilirdik öyle.
1068 yaptık ya. Yetmez. Reklam izleyeceğiz mecbur. Tamam arkadaşlar, biz reklamımızı izledik geldik. 1242 yaptık. Böylelikle oradaki makinayı aldık. Tamamdır.
Arkadaşlar onun haricinde başka şeyler alabiliyor muyuz? Bir bakalım.
Çok şey alabiliyoruz ama biz ondan alacağız mecbur.
Dur.
İşte.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Bunu alıyoruz. O zaman 1 2 3 aldık.
Ya çok uğraştım.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde belki ya şunu ya bunu.
Dönerin içine biraz küçük bir cihaz, küçük bir cihaz ekmeğe
Kesin bunu alırız.
Sonra da şuna bak abi, ne dersiniz?
ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça bastonza verin.
Tamam. İşte alacağız arkadaşlar. Biz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sinirlerini yatıştırır.
5. bölümdü bu. 6. bölümde görüşmek üzereyle. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.